Sizlerle beraber ne yapıyoruz? Codman serverına gidiyoruz. Yani Codman sunucusuna girdik. O zaman şöyle hadi ben tekrar ee, gö gö gözümü yani bakış açımı değiştireyim hemen. üç, iki, bir ve oyna ve videoya başlayalım hadi. Evet. Şu an tekrardan video başlattım. Oğlum. Hiçbir şey yok lan. Hiçliğin ortasındayız resmen. <coughs> Oğlum bir şey, bir şey soracağım. Bloklar fark ettiniz. Eski bloklar eski. Lan. Harbi eski bloklar. Ben birçok bir, birçok kez Codman serverına girmeden oynamıştım zaten. Hep herkes öyle yap, yapmıştır. Bir dakika. Bu ne? Çok değişik, çok değişik, çok değişik, çok korkunç. Şöyle etrafına bakayım. Bu ne? Bu ne? <coughs> Bu ne? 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 Kaç kaç kaç. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Dostlarım o ne? Öksürük tuttu, o ne? Sen kimsin? Sen kimsin? Takas diyor.
Hello, traveler. I have great deals for you.
Kral durur musun? What the hell? Çikolata derken? Bu ne?
Hello, traveler. I have great deals for you.
Kral ben sana bunları nereden bulayım? Çok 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 korkunçsun şu an. Ben gelmek istemiyorum yanına. Tamam tamam. Suyun içine girdim yanlışlıkla ama olsun. O kim lan? Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Abimle girmek istiyorum ama oturum açmam lazım. Oturumsuz girdim. Bir yerde oturumsuz girme hilesini buldum. Girdim. Çok değişik. Acaba ben başka bir evrende mi doğdum lan? Çok değişik geliyor çünkü bana.
O kişi kimdi? Direkt yanına gitmek istemiyorum çünkü gördüğünüz gibi kalplerimiz hardcore. Ve bu yüzden de ölmek istemiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi Codman serverında öldüğünüz gibi öldüğünüz an banlanıyorsunuz. Ama böyle bir şey var. <coughs> İşte biz de ne diyorsun? İnşallah bir tane yapı falan buluruz. İnşallah. Allah'ım yardım ederse. Şurada koştur yardır. Yardır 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 yardır. Ayıcık. Tek normal insan sensin lan. Tek, tek normal hayvan sensin oğlum. <coughs> Bak şeyler var. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hiçbir şey çıkmıyor ya. Deli olacağım. Ay! Yap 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 yap. Oğlum kaçmayın sen siz de benden ya. Çok korkuyorum ben şu an. Şu an buraya giriyoruz, buraya giriyoruz, buraya giriyoruz. O, o ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Dostlarım o ne? Dostlarım. Dostlarım. Tost, tost, tostlarım, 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 tostlarım. Şaka yapıyorum bir yandan. Espri yani işim yüzde yüz. Bir iki üç tane şuna yap. Ne olur ne olmaz, ne olur ne olmaz, çok çok korkunç bir yere gideceğiz şimdi. Allah'ım çok korkunç. Arkadaşlar bu, bu video beğenin. Bu, bu, bu video beğeni rekorumuzu kıralım hadi. Hadi arkadaşlarım. Hadi dostlarım. Hadi tostlarım, tostlarım. <laughs> Ne de şaka yapıyoruz yani. Acaba şimdi bunları kırarsak ne olur? Şimdi farklı evrendeyiz ya. O da bakın şu görünüşlü giriyoruz. İlk baş bak çubuk gibi kılıç gibi bir böyle çıkıyor. Çok değişik, çok değişik. Evren evren değil. En değişik evren burası büyük ihtimalle. Şarjım on ya. Şarjım neden on? dokuz tane on dokuz. Ne? Gördüğünüz gibi bunu fark ettiniz mi? Şekli değişik. <coughs> Acaba şimdi bu karton koluyla bir yer patlatabilir miyiz? Bir şey olur mu acaba? Çok değişik, çok değişik, çok korkunç, çok merak konusu. Allah yardımcımız olsun kardeş.
Şunları da alayım da ne olur ne olmaz. Merak ettim. Fazladan atalım ya. Fazladan atalım ya. Ne işe yarayacak onu da merak ediyorum ha. Merak konusu, her şey bir merak konusu. Kılıcı çekeyim de. Onun çok değişik kılıç ya. Gidiyoruz gidiyoruz. Çok korkunç bir yer. Nasılsınız? Yakınlaştık. Oğlum santral gibi bir yer lan. Santral gibi bir yer. Oh. Bir şey atlamak istemiyorum şimdi. Bir şey bir şey ateş etmiş gibi geldi bana. İçeri bir gireyim. Oh. Arkadaşlar niye bu kırılmıyor? Ne kırılıyormuş. Her şeyde bakarsan ya ne olacak? Alt tarafı bir sunucu ya. İzlediğinde yani Borolo falan affedersin reklam değil. Yani hep bağırıp çağırıyordu. Hiçbir şey olmuyor bence. Oh! Bu ne? Bu ne bu ne bu ne? Altın elma mı? Altın elmanın çıktığına bak. Tamam. Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum çok korkunç. Ne oluyor lan? Kır kır kır. Hani yine bir gibi bir şey patlar. Kork korkarım. Ah, canım gitti. Canım çok kötü gitti. Canım çok, çok kötü gitti. Canım çok kötü gitti. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Şuradan dolaş, şuradan dolaş. Oldu. Hayır.